Arkadaşlar, herkese hayırlı geceler. Bugün konu başlığımız birçok adayın merakla bu sene jandarmanın ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün e, bekçi alımını herkes heyecanla bekliyor. Bugün bu konuyu dile getireceğiz. Uzun zamandır herkes merakla jandarma ve E G M Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bekçi alımını bekliyor. E, sekiz aydır diyebiliriz bunu. Herkes bekliyor o günden bugüne bu alımın e, yapılmasını merakla dört gözle bekliyor. Bugün elimize yeni bilgiler geldi arkadaşlar. Birçok adayın sevinebileceği ve birçok kişinin de umutları bir kez daha filizlenecek bir durumla karşılaştık arkadaşlar. Ee, yeni bir bilgiyle sizlerle, sizlerle olacağız arkadaşlar. Öncelikle e, herkesin hani sabrından dolayı anlayış gösterdikleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani uzun zamandır herkes bu alımı bekliyor. Biz de bekliyoruz. Hani artık bir alım olsa da sizlere bu güzel müjdeleri versek de bizler de sevinsek, sizler de hani bu durumla karşılaştığınız için yeni bir hayal, yeni bir umut, yeni bir gelecek düşünmenizi biz de istiyoruz arkadaşlar. Aldığımız bilgiler şu yönde arkadaşlar. on bin kişi olarak belirlenen jandarma ve E G M bekçi alımı on sekiz bin oldu arkadaşlar. Yani on sekiz bin bekçi alımı olacak arkadaşlar Türkiye'de. Ee, Sayın Bakanımız, Bakanımızın yapacak dediği, yapılacak olacak dediği e, alımın kontenjan, kontenjanın artırılacağı ve bekçilik sistemine yeni düzenlenme ile e, geleceğini belirtti arkadaşlar. E, bu haberi aldık. Yani buna göre e, iki bin yirmi ikide hem emniyet hem jandarma teşkilatı ikisi beraber on sekiz bin bekçi alınacak, alacak arkadaşlar. Ayrıca bekçi teşkilatı içerisinde yeni rütbeler oluşturulacak ve özlük haklarında iyileştirme e, yapılacağı açıklandı arkadaşlar. Binlerce kişi bu alımı bekliyor. Bizler de arkadaşlar hani yeni bilgiler aldık. Bugün bu bilgiler de sizlere vermeye devam ediyoruz. Emniyet alımında askerlik şartı olacak arkadaşlar. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bekçi alımında, bekçilik şartında askerlik şartı var arkadaşlar. Yalnız şöyle bir bilgi de aldık. Jandarma kısmında askerlik şartı şu anda arkadaşlar beklenmiyor. Bu güzel bir müjde gerçekten arkadaşlar. Şu anda jandarmanın yapacak olacak yap, yapacak e, olan bekçi alımında askerlik şartı beklenmiyor. Ama Emniyet Genel Müdürlüğü'nde askerlik şartı bekleniyor arkadaşlar. Bu bilgiyi aldık. Ee, inşallah da bu yönde olur. Çünkü birçok kişinin önüne engel olan bu askerlik şartı gerçekten bu yönde. Ee, yaş şartı otuz bir olacak ve K P S S şartı olmayacak arkadaşlar.
Hem emniyet hem jandarma bekçi alımında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından özel sınav yapılacak arkadaşlar. Yazılı sınavda yüz soru sorulacak ve elli soruyu doğru cevaplayanlar kazanacak. elli soruyu doğru cevaplamayanlar ise elenecek arkadaşlar. Binlerce kişi bu alımı gerçekten dört gözle bekliyor arkadaşlar. Hani gerçekten bizler de sizler için uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz. Sizlere güzel bilgiler verelim de sizler de sevinin diye arkadaşlar bu yönde çabalıyoruz. Bugün bu bilgilerle belki bir kardeşimiz nefes alır, belki bir kardeşimiz umut eder, hayal eder, kendi geleceğini kurmak için hazırlık yapar. Yani arkadaşlar Allah'ın izniyle bu alım da olacak. Sizler de gerçekten bu yönde umudunuzu kaybetmeyin ne olursa olsun. on bin kişi olacak bekçi alımı on sekiz bin olacak arkadaşlar iki bin yirmi ikide, çünkü bu sene sadece İstanbul'da dört yüz bekçi alımı oldu arkadaşlar. Ee, ondan sonra herhangi bir bekçi alımı olmadı. Vakadan dolayı ve esnetilmiş e, sıkıntılardan dolayı olmadı. iki bin yirmi birin yapacak olan e, bekçilik kontenjanıyla iki bin yirmi ikideki kontenjan birleşecek arkadaşlar. iki yılın e, kontenjanı birleşip tek seferde yüksek bir kontenjanla alım yapılacak arkadaşlar. Bu da on sekiz bin alımı işaret ediyor. Umarım e, herkesin e, emek verecek ve emek verdiği meslek mesleği nasip eder Allah'ım. Rabbim gönlünüze göre versin arkadaşlar. E, bugün sizlere bunu anlatırken gerçekten mutlu oldum. Sizler de videomuzu beğenirseniz gören kardeşlerimize, görecek kardeşlerimize de vesile olursanız arkadaşlar, videomuzu beğenip yorum atarsanız üst sıraya çıkarız. Bu sayede herkes görmüş olur. Umarım e, herkes hak ettiği yere gelir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı geceler değerli kardeşlerim.